Vay canına. Kız kardeşinin gitmesini istedin ve odayı kilitledin. Sen çok romantiksin. Ha?
Odaya nasıl girdin?
Bu odanın eşsiz yanı da bu. Herkes istediği zaman bu odaya girebilir. Tıpkı kardeşinin yaptığı gibi. Balkondan girdim. Bak şuradan işte.
Lütfen git. Ablam her an gelebilir. Söz konusu sen olunca ona yalan, yalan söylemeyi hiç sevmiyorum. Yapamıyorum.
Hmm, merak etme, biliyorum sevgilim. Birkaç gün kaldı sadece. O zaman gizlice buluşmamıza gerek kalmayacak. Bundan sonra bütün dünyaya Revati'yi çok sevdiğimi söyleyeceğim. Seni seviyorum.
Çutki! Çutki!
Her şeyi mahvet. İtiyan çoma hazır.
Bu Parv'ın sesi değil mi? Çutki! Çutki!
Ben gidiyorum, tamam?
Çutki iyi misin canım? Çutki! Çutki! Parv buradaydı değil mi? Ha? Burada değil miydi? Neredeydi? Nerede söyler misin? Sen iyi misin? Zarar vermedi değil mi sana?
Abla ne diyorsun sen? Buraya nasıl gelmiş olabilir? Kapı kilitliydi. Telefonumda ben film izliyordum, tamam mı?
Hayır Çutki, sen... Sen Parv'ı tanımıyorsun. Burada kalmak senin için hiç güvenli değil. Benimle aşağı geleceksin hadi. Gel hadi, bir şey duymak istemiyorum.
Git Guddan. Kardeşini benden olabildiğince uzağa götür. Ama kız kardeşini benden kim kurtarabilecek göreceğiz bakalım.
Görüyorum. Hayır. Bak, yeteneklerin her zaman kazanmana yardımcı olmaz değil mi? Benim yardımıma ihtiyacın var bence. Sana uğur getirdim, tamam mı? Teşekkür edeceksin bana.
Kendi işine bakar mısın? Senin yüzünden kaybediyorum.
Ben ne yaptım? Ne? Çok kabasın. Kendi işime bakıyorum zaten. Ben de bu ailenin parçasıyım. Ve ailenize şans getirmek benim görevim. Bana kartlarını göstermen seni öldürmez. İtibarını kaybetmezsin. Göster diyorum. Hadi.
Olmaz.
Göster bana.
Bırak Guddan.
Göster dedim.
Bırak diyorum sana. Kartları bırak.
İnat etme de göster.
Hayır Guddan.
Özür dilerim. Kartlar harikaydı. Ben hata yaptım galiba.
Kazanmaya kararlıysan bu oyuna devam et. Bayan Guddan Akşat Cindal.
Ne?
Guddan?
Oyna.
Akşat hayır. Ne diyorsun sen? Ben bunu yapamam.
Ne yaptın sen? Diwali'de A J'nin keyfini kaçırdın.
Başımı derde soktum.
Ee, lütfen bekleyin. Akşat'ı çağırın.
Tamam Durga abla.
Bekle dur, hayır. E, çağırma lütfen. Onun adına ben devam edeceğim. Eşim kazanmanın eşiğinde olduğu bir oyunu kay. O yüzden yerine ben devam edebilirim değil mi? Oyunu ben kazanacağım. Ve bütün rakipleri alt edeceğim. Sonuçta Guddan her şeyi başarabilir, öyle değil mi?
Aile sorunları sayesinde Cindalların sahip olduğu her şeyi kazanacağız. A J'nin ya da ahmak eşi Guddan'ın oynaması hiç fark etmez. Dutta kazanacak. Kesinlikle. <laughs> Hala yeteri kadar zaman var Guddan. Bunu bir düşün. Bu heyecanla herkesin yaptığı hatayı yap. Krallar bile hataya düştüler. Peki ya ben? Dutta Cindalların restoranlarını ellerinden almayı başarırsa?
Bana güvenmediğini biliyorum ama güvenmelisin. Bu neşeli Diwali vesilesiyle eşimin kaybettiği tüm serveti geri kazanacağım, söz veriyorum. Dutta oyuna hile karıştırdı, evet. Oyunu böyle kazandı. Buna adım gibi eminim. Masadan kalkmadan önce her şeyi geri vermek zorunda. Anne deneyenlerin asla başarısız olmadığını söyler. Bugün bunu kanıtlayacağım.
Revati,
Şuraya oturur musun lütfen? Tabii.
E, kayınvalide. Biliyorsun ailenin onuru senin ellerinde. Sana bu konuda güvenemeyiz. E, doğru ya, bu yüzden buradayız.
Evet kayınvalide. Eğer işleri sana bırakırsak her şeyi kaybedersin. Hep birlikte servetin yarısını kurtaracağız, merak etme. Hadi bakalım, oyuna başlayın artık.
Başlayalım mı?
Bu bir mahalle dükkanında beş yüz rupiye girdiğin bir bahis değil. Bu senin ilk aşçılığın da değil. Bu sadece bir oyun değil. Cindalların onuru ve itibarı tehlikede. Umarım onurumuzu koruyabilirsin.
Durga, burada ailenin onuru söz konusu. Yani bunu yapamayacağımı düşün. Her şeyi yapabilirim ben. İzle de gör bakalım. Hadi Dutta. Oyuna başlayabilirsin.
Bir dakika bekle. Ne bu acele? Oyunun yeni kurallarını dinleyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.